Yeni bir çalışmamıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bu çalışmamızda e, mikro denetleyicilerde kullanılan pulse genişlik modülasyonlarına bakacağız. Bunun için bizim ilk önce e, kullanım kitap kullanacağımız mikro denetleyicinin kaç tane pulse genişlik modülasyon çıkışı var, ona bakmamız lazım. E, şimdilik biz on altı F sekiz yüz yetmiş yedi kullanıyoruz. on altı F sekiz yüz yetmiş yedide bildiğimiz iki tane pulse genişlik modülasyonu uçları var. Bunlardan bir tanesi C C P bir, diğeri de C C P iki'dir. Bu biz C C P iki biri ikiyi şöyle bir devresini ben daha önceden hazırladım. C C P bir şurası, C C P iki de bu ucu arkadaşlar. Bu iki tane olan uç üçer farklı fonksiyonda kullanılabiliyor. C Capture, ikinci C Compare, üçüncüsü P W M modudur. P W M demek e, pulse sabit bir frekans olup e, doluluk oranını lojik birde kalma değerini değiştirdiğimiz zaman frekansı geçmemek koşuluyla pulse genişlik modülasyonunu değiştirmiş oluyoruz. Şöyle bir devre kurdum ben. C C P bir ucunu bir L E D diyoda verdim. Buradaki L E D diyodun e, gelen P W M sinyaliyle yanıp sönmesini istiyorum. İlk önce asıl amacım tabi C C P birden alacağım pulse genişlik modülasyonunun frekansını bulmak. Bunun için şu frekans metremizi e, şuradan aldığımız ölçü aletlerinden alıyoruz bunu arkadaşlar. Örneğin şöyle bir silip alayım. Ölçü aletlerinden counter timer diye alıyoruz. Bunu frekans metre e, ayarına getirmemiz lazım. Çift tıkladık. Time zamanlayıcı modunda şurada frekansı almam lazım. OK dedim. C C P bir ucunu aynı zamanda da şu osiloskopumuza bağladık. Hem osiloskopta dalgayı göreceğim hem de elde edeceğim mikro denetleyicinin P W M frekansını görmek istiyorum. Bazı değerleri de şuradaki L C D'de görmek için çok kullanışlı oluyor bu. L C D'de görmek için bağlantım duruyor. Bir sonraki uygulamamda ilk önce sabit frekans, sabit duty yapacağım. Daha sonra değişken duty, sabit frekans. Bir diğerinde de değişken frekans, sabit duty yapacağım.
Peki şimdi bu C C P biri ayarlarını nasıl yaparım? Hesaplamalar nasıldır? Ona bir bakalım. Dediğimiz gibi C C P'nin üç farklı anlamı var. Capture, Compare, P W M'in kısalt ifadesidir. Capture, Compare modlarında Timer bir tercih ediliyor. Capture, Compare'de Timer bir tercih ediliyor. P W M'de ise Timer iki tercih ediliyor. Burada ilk önce Capture'ı anlatmış, daha sonra Compare'ı anlatıyor ve pulse genişlik modülasyonu. Burada pulse genişlik modülasyonunda C C P bir ve C C P iki pinleri on bitlik P W M çıkışıyla aktif edilir denilmiş. Ee, Tris C'yi yönlendirerek port C'dedir bunlar anlamı var arkadaşlar. Çıkış elde edilebilir. Basitleştirilmiş P W M blok diyagramına bir bakalım. Bir tane şurada gördüğümüz, e, set reset flip flop'umuz. Set sinyalinin gelmesi şuradaki T M R iki, P R iki saklayıcıların eşit olmasına bağlı. Bunlar eşit olduğu zaman set sinyali geliyor, çıkış bir oluyor. Veya e, duty cycle register'larına yazılan on bitlik olan sekizi C C P R periyot bir L'de, diğer iki tanesi de şunda bulunan, register'da bulunan verilere e, sürekli olarak timer iki ile karşılaştırılıyor ve buradan da set sinyali geldiğinde bizim çıkışımız bir oluyor. Çıkış ne zaman reset oluyor? E, şuradaki e, duty cycle değeri ayarlanan değerin sonuna geldiği zaman reset sinyalini gönderiyor. Çıkışımız sıfır oluyor. Zaman diyagramına bakarsak eğer P W M çıkışı zaman diyagramında biraz büyütüverelim şöyle. Şu bizim periyodumuz. Başlangıç değeri timer iki P R iki ile karşılaştığı an. Yeni bir periyot yine karşılaştığı an sıfırlanıyor timer iki. Tekrar baştan saymaya başlıyor. Bu iki değer eşit olduğunda, e, bizim periyodumuzu belirliyor arkadaşlar. Dolayısıyla P R ikiye yazılan değer timer iki yalnızca bir zamanlayıcı olduğu için biz değerimizi timer iki ile değil P R iki ile yönlendiriyoruz timer ikiyi. P R ikiye yazıyoruz değeri. Bir diğeri de duty cycle register'larına yazılan değer. E, sıfır olduğu zaman, bittiği zaman içerisindeki değer ters sayıyor. Sıfıra geldiği zaman e, ilk başta lojik birden başlıyor. Değer yazılır yazılmaz, set edilir edilmez. Lojik birden devam ediyor. Değer bittiği zaman tekrar lojik sıfıra düşüyor. Şimdi burada not diye güzel bir ifade var arkadaşlar. Onu okumamız lazım. Önemlidir.
P W M duty cycle değeri, şuradaki duty cycle değeri P W M periyodundan fazla olamaz diyor. Eğer olursa ne olur? C C P bir pini, C C P bir birini asla sıfırlanmaz. Şu duty cycle periyodu geçerse, periyot zamandan fazla olursa bu zaten P W M olmayacaktır. Bunda bazı hesaplamalar var. Ona bakalım. P W M periyodu hesaplamasında P R iki yazılan değer artı bir çarpı dört çarpı osilatör ve prescaler değeri. Burada P W M periyodu bulunarak frekansı da elde edilebilir. P W M'in duty cycle değeri için de frekans formülü var. P duty cycle'a yazılan değerler osilatör çarpı prescaler, timer ikinin prescaler değeri. Timer ikiyi kurmak için şunlar, e, P W M modülünü kurmak için şunları yap demiş. P W M periyodunu P R ikiye değeri yaz. E, duty cycle'a değerleri yaz. E, ilk önce bir C C P biri temizle. Output clear ifade tris C yaparak gerçekleştir demiş. Timer iki prescaler değerini e, kur. Timer ikiyi Timer iki konsola yazarak aktif et demiş. C C P bir modülünü P W M modunda kur diyor. Bunlar e, datasheet'indeki güzel bilgiler. Register'larına bakmadık. E, az önceki devremi de ben şöyle gösterdim. Genel bir daha göstereyim sizlere. Şu devre üzerinde kuracağız. L E D'i C C P bir modülünden sabit duty, sabit frekansta gelen veriyle e, yakıp söndüreceğiz. Değerlerimizi de L C D'de görmek istiyoruz arkadaşlar. Evet, File, New diyelim, Project Wizard'dan yeni bir değer açalım. Sabit C C P bir pininden sabit bir değer alacağız biz. Bunu nereye kaydet? Şurada çalışıyorum ben. sıfır sıfır şöyle diyeyim, sıfır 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 altmış bire kaydettim. on altı serisi mikrodenetleyici on altı F sekiz yüz yetmiş yedi A'yı bulacağız. Evet, şurada. dört megahertzlik frekans önemli bir frekans değeri bizim için. E, hesaplama yapıyoruz. Şuradaki ikiyi sildim. dört megahertz Create Project dedik. Ve projemiz bizim karşımıza geldi. Ne yapacağız onu ifade edelim. Slash yıldız yıldız Buralar açıklama satırları. C C P bir pininden sabit duty, sabit C diyelim, P W M, sabit duty elde edeceğiz. Ve bununla e, çıkışımızda gözlemleyeceğiz arkadaşlar. on altı F sekiz yüz yetmiş yedi A nokta H diye başladık. Daha sonra bu sesimiz X T oscillator no watchdog timer yazdık. Use delay clock yazalım. Clock dört megahertz eşittir dört megahertz. Önemli bir değer şimdi bu. Buna dikkat etmemiz lazım. L C D'mizi bağladığımız için define use X port D L C D true diyelim. L C D boşluk true. L C D'yi buraya bağladık dedik. Daha sonra L C D'miz için L C D C nokta C kütüphanesini dahil edelim. L C D C dosyasını dahil ettik. Ve e, sabit P W M, sabit duty. Sabit P W M ve duty için tanımlamalar yapalım arkadaşlar. Unsigned integer e, E P W M diyeyim ben buna. E P W M, daha doğrusu buna E period. Periyot da yazabiliriz normalde. Periyot ve duty diyeyim arkadaşlar. Bunlara sabit değerler gireyim. Şuna e, bu doksan dokuz, doksan dokuz artı periyotu belirleyeceği için artı bir diyeceğim. yüz olacak bu. Bu da e, dokuz olsun arkadaşlar. on bir bölü dokuz oranında hemen hemen yaklaşık olarak P W M'in üretmesini gerçekleştireceğim. Şuraya L C D initial ayarlarını yapalım. L C D initial ayarları. Başlangıçta da bir ifadeler yazdıralım ki L C D'mizde çalışıp çalışmadığını görelim. L C D put C virgül çift tırnak içerisinde ters slash F L C D'yi formatla P W M duty control duty Kontrol yazalım. Saydığımızda on altı karakterden oluşuyor arkadaşlar. Şimdi e, bizim bunu yapmamız için acaba e, on altı F sekiz yüz yetmiş yedi A header dosyasında neler var ona bir bakmamız lazım. C'nin içerisinde, seksen altının içerisindeydi. P I C'nin içerisinde, Devices'ın içerisinde on altı F sekiz yüz yetmiş yedi A yazayım. on altı F sekiz yüz yetmiş yedi A nokta P aç. Timer'larına bakacağız arkadaşlar. E, timer bir, timer iki burada. Genişleteyim burayı. Setup timer iki fonksiyonunu kullanacağım. Bunu bir kopyalayayım. Kopyaladım. E, buraya koydum. Bir de set e, şuradaki setup timer birler, tamam. Set timer set timer iki var. Evet, burada bakınız timer iki modunu e, şuradaki bir dört on altı seçebiliyorum. Periyot saklayıcısına e, iki yüz elli beşe kadar değerler yazabiliyoruz sekiz bitlik olduğu için. Burada kesmelerde kullanılıyor. Postscaler'a bir değer kullanmayacağım. Herhangi bir değer yazmam yeterlidir. Önemli, çok fazla önemi yok onun. Setup Timer iki ile e, ben programımı kuracağım. Buraya, evet, buraya koymuşum zaten. Şöyle koyayım. Setup Timer iki. Timer iki divide oranını alalım. Bunu dört seçeyim arkadaşlar. Çarpım kolaylığı sağlayacaktır hesaplamada. P R iki değerini şu periyot seçtim. Aslında periyot alt çizgi P R iki değerim daha güzel olacaktır. Periyot P R iki virgül doksan dokuz yazdık. Şuradaki bir değeri. Bundan sonra yapmam gereken işlem, e, Timer ikiyi böyle kurduk. C C P biri kurmam lazım arkadaşlar. C C P biri P W M modunda kullanmam lazım. Şöyle modda kullanacağım. Setup C C P bir, işte bu fonksiyon. Setup C C P bir şöyle de alabiliriz. Kopyaladım bunu. P W M modunda kuracağım. Şurayı da alayım. C C P P W M C C P biri P W M modunda kur dedik. Bir de P W M modunda kurduk. Duty değerini ayarlamam lazım. Duty değeri için set P W M bir duty yazmam gerekiyor. Set P W M bir duty dedim. Bunun değeri de e, şu. Duty kadar.
Şimdi bu yazdığım değerlere göre bir hesaplama yapalım. Hesaplama nasıl olacak? dört megahertzlik frekansım var. E, periyot iki değeri doksan dokuz, frekans bölme değeri dört. T P W M o zaman eşittir. Şurada formülüm vardı. Yukarıya çıkalım. Şu formülümden periyot değerimi bulabiliyorum. Buna baktığımız zaman ilk değer P R iki artı bir. Parantez aç kapat. doksan dokuz artı bir dedik. Çarpı bir sonraki değer dört çarpı time osilatör. dört çarpı osilatörüm benim dört megahertz arkadaşlar. T osilatör dediği için bir bölü dört çarpı on üzeri altı megahertz. on üzeri altı hertz'e çevirdik. Tamam. Çarpı dedik. Bir sonraki değer prescaler değeri. Prescaler değerine de dördü yazdık. Şuradaki dört değeri. Buradan hesaplamaları yaptığımız zaman dört yüz mikrosaniye çıkıyor. P P W M dört yüz mikrosaniye. P P W M nedir diye düşünürsek arkadaşlar, frekansı buna göre elde edeceğimiz değer bir bölü T P W M değerinden, o da eşittir bir bölü dört yüz mikrosaniye. dört yüz mikrosaniyeyi saniyeye çevirelim. dört yüz çarpı on üzeri altı. on üzeri altı. Buradan frekans değerimiz, şöyle edelim bunları, elektrik gitmesine karşı. E, frekans değerimiz iki bin beş yüz hertz çıkar. Yaklaşık iki buçuk kilohertzlik bir frekans elde edeceğiz arkadaşlar. Peki bunları böyle yazdık. Ondan sonra L C D'de de e, şu veriler görünsün istiyorum. E, bunu yazdım, yazsın. Alt tarafına da değerlerini yaz. Sabit P W M elde ettiğimiz için hemen buraya koyabilirim arkadaşlar. Bir alt satıra in diye ne dedim. E, şuraya P R iki değeri iki nokta üst üste e, tip belirleyici üç basamaklı yaz. Olmayan yerlere sıfır yaz. Neyi yaz? Bu değer periyot.
Ondan sonra periyot yazdırdıktan sonra bir de duty'yi yazdıracağım. Duty'yi yazdır. Bir boşluk verelim. Duty iki nokta üst üste boşluk verdim. Ee, şu desimal olarak yazdırdık tabii. Vereceğiz. Şunu da desimal olarak yazdırdık. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, üç daha on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. Tamam. Bunları buraya yazdı. Bunu compile edip şöyle bir genel bakalım neler yaptık. Sabit P W M, sabit duty elde edeceğiz. L C D'miz şu dört megahertz'imizi yazdık. Çalıştıracağız. L C D'mizi kurduk. L C D initial ayarını yaptık. Periyodu doksan dokuz, duty'sini dokuz girdim. L C D'de bunları yazdırdım. E, Timer iki ile çalışması belirleniyordu. Timer ikinin bölme oranını dört yaptım. doksan iki, doksan dokuz periyot saklayıcısını girdim. Şu değer önemsiz, post scaler değer. P W M biri kurdum arkadaşlar. Bakın bu önemli. P W M bir şurayı ifade ediyor. C C P biri ifade ediyor. Bunu kurdum ve P W M duty ile çalıştır dediğimde sanırım olması lazım. sıfır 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 altmış bir hex dosyasını alıp çalıştıracağım. Çektim. Hex'i aldım. Böyle işte dursun ve çalıştır diyor. Evet arkadaşlar, bakınız L C D'imde yazıyor. P W M kontrol P R iki değeri doksan dokuz, duty değeri dokuz yazmışız. Şu benim e, frekansım P R iki'm, bu da duty değerim hemen hemen. iki bin beş yüz hertz'i de burada görüyorum. Bu çalışmamız bu kadar olsun. Ee, bir sonraki çalışmamızda şuradaki butonlara basarak duty'yi değiştirmeye çalışalım. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.